Tam ev turu ne zaman çekeceksin diye bir soru gelmiş. Ya aslında ben evimin <laughs> her şeyini gösterdim diye düşünüyorum. Zaten aldıkça hepsini sizlerle paylaşıyorum. Ee, tam ev turu, yani her şey böyle içime sindikten sonra muhtemelen çekerim. Evin ne eksikliği var derseniz bir sandalye almadım ben buraya. Bir de burası için bir şey düşünüyorum. Yani hani size söylemiştim zaten, raf düşünüyorum. Neden derseniz de bu duvar çok boş duruyor. Özellikle böyle soru cevap videosu çektiğim zaman gözüme batıyor burası. Bir doldurmak gerekiyor bence. E, sade bir tane e, raf alırsam, birkaç tane çerçeve, saksı olur, yeşil böyle. Güzel olacağını düşünüyorum. Onu yaptıracağım. E, koridorun avizesini aslında aldım ama onu bir türlü fırsatım olmadı. Arayacağım. E, buranın ustası var zaten. Onlar gelsin taksın. Bir de oğlumun odasına sanırım e, jaluzi yaptıracağım zaten. Ona da bakıyorum. Şu anda sadece maddi durumum kısıtlı olduğu için onları birazcık erteledim. Onu da inşallah yaptıktan sonra isterseniz bir ev turu da detaylı bir şekilde çekip paylaşırım. Şimdi farklı içerikler çekmeyi düşünüyor musun diye bir soru gelmiş. Eğer ki bir öneriniz varsa çekmeyi isterim gerçekten. İnanın ben de artık fikir tükendi yani. Böyle YouTube'a ne çekeceğim diye düşünüp duruyorum arkadaşlar. Ha şu soru çok gelmiş ya. Silikonlu baharat takımını e, yapıştırmıştın Hamideciğim. On oldu. Yerine düştü mü göremedim diye. Ee, arkadaşlar o düştü ama çok şükür ki hiçbirisi kırılmadı. Kaza <laughs> falan olmadı. İlk bir tanesi düştü. Sonra ikincisi düştü. Bir tane e, takipçim güzel bir yapıştırıcı önermişti. İnşallah onu alacağım. <laughs> Onu da daha alamadım. Aldıktan sonra bir onunla denemeyi düşünüyorum. Çünkü bayağı şık duruyordu orada. Ha bir... Bir günde neler yiyorum videosu çeker misin? Aslında isterseniz mesela bu tarzda bir video çekebilirim. Yani bir günde neler yedim. Şu ara yapmaktan en keyif aldığın şey nelerdir? Malum korona günleri. İnanın ki gerçekten hiçbir şey yapamıyorum. Bakın sabah saat sekiz buçukta kalktık. Kahvaltımızı hazırladık. Yemeğimizi yedik. Daha sonrasında bir kargoya gittim. Gitmem gerekiyordu. Son günüydü. Gardırop'tan bir şeyler satmıştım. Ondan sonra bahçede Sinan'la bir kırk dakika gibi bir zaman geçirdik. Ondan sonra eve geldik. Ben kahvaltı yaptım. Kahvaltı yapmadan gitmiştim. Ee, daha sonrasında oğlumu uyuttum. Şimdi video çekiyorum. Ee, sonra oğlum uyanacak. Yemek yapacağım. Yemek hazırlayacağım. Yemek yiyeceğiz. Onunla oynayacağız. Hiçbir şey yapmaya zamanım kalmıyor. Akşam da zaten oğlumla beraber uyuyorum. Zamanım olsaydı ne yapardım bilmiyorum ya. Böyle boş boş yatmak istiyorum. İnanın yani ona ihtiyacım var. Bu koltukta işte ayaklarımı uzatayım, birazcık yatayım istiyorum.
E, vatandaşlık başvuru ne oldu diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar ben vatandaşlığa başvurmadım. E, çünkü zamanım yok. Oğlum bende. E, yani oğlumu bir yere bırakmam gerekiyor ki ben gideyim bir vatandaşlıkla alakalı başvuru yapayım. Bilmiyorum, şu anda erteliyorum, ne yalan söyleyeyim. Belli bir zamandan sonra eğer ki zamanım kalırsa belki oğlum yazın kreşe başlar. O zamanlarda e, gidip halledebilirim vatandaşlık işini. E, bir de farmasiden kazanmaya başladığımı. Evet arkadaşlar, ben ilk ayında zaten kazanmaya başlamıştım. E, bu arada şunu söyleyeceğim farmasiyle alakalı da. Evet, çok teşekkür ederim. Benim ekibime gelip bana destek olmak isteyen bir sürü insan var. Şu an altımda da iki yüzden fazla zaten bir üyem var. Ama ben şunu söyleyeceğim. Eğer ki siz de gerçekten kazanmak istiyorsanız, bunu iş olarak yapmak istiyorsanız benimle iletişime geçin arkadaşlar. Çünkü çok güzel paralar kazanılıyor. Ben şunu söyleyeceğim sizlere. Şu anki aklım olsaydı bütün gücümü farmasiye verirdim. Şu an benim e, bütün zamanımı tabii ki farmasiye veremiyorum. Çünkü ben üç işi birden yürütmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Trendyol, e, YouTube ve e, farmasi işimi. Ama e, eğer ki böyle çocuğunuza bakarak evden para kazanmak istiyorsanız eşinize destek olabilirsiniz. Faturalarınızı ödemek için ya da kendinize bir şeyler almak istiyorsanız gelin ekibime. Gerçekten çok güzel paralar kazanılıyor. Ben de şu anda paramı kazanıyorum. Yani yedi yüz lira gibi aylık bir e, maaşım var ve ben de onunla aidatımdır, faturalarımdır hepsinin ödemesini yapıyorum. Sizlerin de ekibimde görmekten gerçekten çok mutlu olurum. Bunun için de aşağıda bir link bırakıyorum zaten her zaman biliyorsunuz açıklamalar ve yorumlar kısmına. Oradan da direkt üye olup benim ekibime katılabilirsiniz. Aklınızda sorular varsa da sorabilirsiniz. Herhangi bir kayıt ücreti yok. Ücretsiz bir şekilde üye olabiliyorsunuz. İstemediğiniz zaman farmasiyi bırakma şansınız da var. Ama gerçekten ben sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Hem bitkisel ürünler, ben şu anda kullandığım hiçbir üründen memnuniyetsizlik duymadım. O yüzden de e, sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Şunu düşünün. Hani ben nasıl satış yapacağım diyen e, arkadaşlar var aramızda. Herkes evine sonuç olarak bir deterjan alıyor, temizlik malzemesi alıyor, herkes kendine makyaj malzemesi alıyor ve bizim yapmamız gereken tek şey marketimizi ilk olarak kendimizin değiştirmesi. Bunları zaten alıyorsunuz. Neden indirimli fiyattan, bitkisel ürünlerden yararlanmak istemiyorsunuz? Yani ben size bunu tavsiye ederim. Hem indirimli fiyattan ürünlerden yararlanın, hem de eşinize, ailenize de maddi açıdan da destek olabilirsiniz. Ee, kaç kardeşsiniz diye bir soru gelmiş. Benim bir abim var arkadaşlar. Takip ettiğin YouTuber'lar. Şu anda e, en çok takip ettiğim YouTuber'lardan bir tanesi Meli Natti sanırım. Öyle olması lazım ismi. Ben onun en çok şu videolarını seviyordum. Bayağı bir ülke ülke geziyordu. Benim de e, çok böyle yani gezmek gibi bir hayallerim vardı. Tabii ki oğlum büyüdükten sonra neden olmasın, İnşallah biz de beraber gezeriz. Ee, onun o videolarını çok severdim. Şimdi böyle günlük ailesiyle beraber videolar çekiyor. Seviyorum ve hatta dün iki tane videosunu sanırım izledim. Yani şu aralar izlediğim sanırım tek YouTuber o olabilir.
Nasıl böyle zayıf kalıyorsun diye bir soru daha gelmiş. Yani ben açıkçası düzenli beslenen bir insan değilim. Bunu da düzene oturtmayı çok istiyorum. Benim sabah yaptığım ilk şey kahvemi içmek. Aslında kahveyi içtiğimiz zaman da baktığınız zaman metabolizmayı hızlandırmış oluyoruz, biliyorsunuzdur muhtemelen. E, kahvenin bu özelliği var zaten. Daha sonrasında birkaç saat sonra kahvaltımı yapıyorum. Aynı şekilde bugün yaptığım gibi. Ee, eğer ki çok aç uyanırsam direkt kahvaltı yapıyorum. Tabii ki istisnai durumlar oluyor. Öğlen yemeği yemiyorum. Akşam saat beş altı gibi yemeğimi yiyorum. Saat sekiz dokuz gibi de oğlumla beraber meyvemizi yiyoruz. Yediklerim bu kadar. Tabii ki kahvemi de yeşil çaydır, normal çaydır. Onları da içiyorum. Abur cuburlardan da sanırım bir çikolata yiyorum. Yani arada kahvenin yanında. Mesela dün bir tane akşam albeni yedim. Çay yapmıştım onun yanında. Yemiyor değilim ama genel olarak abur cubur bir insanı değilim yani. Salam Həmidə xanım, mənə maraqlıdır. E, oğlunuzu Konya'ya necə göndərə bilirsiniz? Üstəlik də ayrılmısınız, necə qərar verdiniz? O haqda danış, çox sevinərəm. Mən oğlumu sadəcə bir iki saatlıq göndərəndə çox narahat olurum. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu kararı vermeden önce zaten babası bana teklif etti. Ben oğlumu alabilir miyim dedi. Ee, bu daha öncesinde boşanma aşamasında zaten konuşulan bir şey değildi. Ama hani bayram günlerinde, bayramın ilk günü annede olur, ikinci günü e, babada olur gibi zaten mahkemede o kararlar söyleniyor. Ee, babası böyle bir teklifle geldi. Tabii ki babası özleyebilir yani, o da insan sonuç olarak. Yani bana sonuç olarak zarar vermiyor, oğluna da zarar veren, veren bir insan değil. Ee, o yüzden de ben açıkçası normal bir durum olarak görmedim. Ben sadece Sinan'ın psikolojik açıdan etkilenir mi diye düşündüm ve pedagogla görüştüm. O da Sinan için iyi olabileceğini düşündü. Çünkü orada ister istemez dedesi var, babaannesi var. Daha kalabalık bir ortamda olacak. Mesela ben Sinan'ın kötü etkilediğini görseydim zaten hani babasına söylerdim, hani bir daha gitmesin, sen buraya gel de görsün derdim. Ama hani çocuğunuz orada mutluysa zaten bundan bence mahrum bırakmayın yani. Hani o da dedesi, e, babaannesi, babası yani sonuç olarak. Burada anormal bir durum yok, korkulacak bir şey de yok. Tabii ki arayıp görüşebilirsiniz. Hatta arayıp görüşün yani, görüntü olarak konuşun. Ben arayıp görüşüyorum yani Sinan'la, ne yaptın, iyi misin oğlum, ne yapıyorsun diye konuşuyorum. Ee, ileride daha büyük bir eve çıkmayı düşünüyor musun diye bir soru gelmiş. Aslında daha büyük bir ev değil de böyle hani hayalimde olan evlerden bir tanesi böyle bahçeye açılması kapının, balkon kapısının. Ama tabii ki öyle bir evler hayal. Ben asla giriş katında muhtemelen oturamam. Çok korkarım. Ee, tabii ki hırsız dediğin kişi burada camdan da giriyor, pencereden de giriyor, ne bileyim kapıda her yerden girebiliyor ama e, o ara katlarda olunca kendimi biraz daha güvende hissediyorum. Muhtemelen düşünmüyorum arkadaşlar. Bir de maddi açıdan zaten daha büyük eve taşınma gibi bir olayım mümkün değil.
Eğer ayrılmasaydın eşinin ailesiyle bir evde yaşar mıydın? Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim annemlerle abimler neredeyse aynı evde oturuyorlar. Sadece bizim balkonda aradan bir kapı var. Birbirlerine gidip gelebiliyorlar. Ama tabii ki herkes kendi evinde uyuyor. Ee, Çocuklar açısından da iyi oluyor. Çocuklar da rahatlıkla gelip gidebiliyor. Ee, Ben açıkçası hep böyle kayınvalideyle beraber, işte kayınbabayla yaşayabileceğim bir hayat hayal ediyordum. Her zaman böyle güzel. Çünkü biz öyle gördük yani bizim ailemizde öyleydi, ne bileyim halamlar da öyleydi, amcamlar da öyleydi. Herkes de böyle gördüm. Ve hep ben açıkçası bunun hayalini kurardım ama doğru kişi olması gerekiyor. Yani bunun için gerçekten doğru bir kişi <laughs> olması gerekiyor ki onunla aynı evde kalabilesin yani. Neden olmasın? İyi insanlarsa, anlaşabildiğiniz insanlarsa bence mümkün yani. Ben çok isterdim. Ee, Türkiye'den hangi alışveriş sitesinden Rusya'ya kargo var diye bir soru gelmiş. Bilmiyorum arkadaşlar maalesef ki. Sinan'ın alerjisini nasıl anladın? Neler yaptınız? Ne zaman başladı? Bebeğim dört aylık, acaba başıma gelir mi diye merak ediyorum. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, <laughs> düşünmeyin böyle konuları. Ee, nasıl anladım? Sinan bir kere kaşınıyordu. İkinci olarak yüzünde kızarıklıklar vardı ve egzama gibi bir belirtiler vardı. Üçüncü olarak vücudunu sarmıştı. Böyle olunca bir şeylerin ters gittiğini anladık. İlk önce Başkent Hastanesi'nde süt ve yumurta alerjisi testi yapmıştık. Süt alerjisi çıkmamıştı, yumurta alerjisi çıkmıştı. Daha sonrasında deri testi yapmamız gerektiğini söylediler. Ferhat Çatal diye Ankara'da bir tane e, alerji uzmanı vardı. Ona götürdük. E, orada deri testi yapıldıktan sonra Sinan'ın nelere karşı alerjisi olduğunu belirledik. Yatağınızdan memnun musunuz ve nereden aldınız diye bir soru gelmiş. Yatağımı Ikea'dan aldım. Birkaç video öncesinde zaten paylaşmıştım. Şu anda memnunum. Herhangi bir problemim yok. E, yerden olması benim çok hoşuma gitti. Kendi ailenin yanına niye gelmiyorsun? Arkadaşlar pandemi var. E, ailemle konuştuğum zaman tabii ki Azerbaycan dilinde konuşuyorum. Ee, abla selam, seni çok uzun yıllardır e, severek takip ediyorum. Kilonu nasıl böyle koruyorsun? Yemek krizlerini oluyor mu özel günlerde? Kilomu nasıl koruyabilirim? Fazla yemek yiyorum. Kendimi nasıl durdurabilirim? Şimdi benim de oluyor bazen böyle çok fazla bir şeyler yiyesim geliyor. Yani özellikle güzel bir yemek yapmışsam üç dört tabak yerim yani. Ama tabii ki art arda değil, bunu aralıklarla yiyorum. Ee, geçen gün mesela pişi yapmıştım. Bir gün boyunca büyük bir e, tabak pişiyi yedim yani. Yemiyor değilim. Eğer ki bir gün fazla yediysem ikinci gün onu telafi ediyorum ben. İkinci gün daha az besleniyorum ya da üçüncü gün de aynı şekilde devam ediyorum. Hani bu benim isteyerek yaptığım bir şey değil. E, vücudum bu şekilde aslında yapıyor. Yani bilmiyorum, ben e, hiçbir şeye aslında dikkat etmiyorum. Birazcık da hani aslında kafam dolu olduğu için, hani sürekli bir işlerle koşturduğum için bazen yemek yemeyi unutuyorum. Belki de hani e, pandemi sebebiyle evde oturunca ister istemez böyle insan bir şeyleri yemeye yöneliyor. Kendinize bir hobi bulabilirsiniz. Yürüyüşe çıkın, bir şeyler yapın. Yani tamam çok bir şeyler yapılmıyor ama e, yapılacak şeyler de bence çok fazla ya.
Ee, şimdi hızlı hızlı geçeceğim çünkü video bayağı bir uzun oldu. Bakü'ye kargo gönderdiniz mi diye, hangi şirket vasıtasıyla gönderdiniz diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar ben gönderdiğim zaman P T T ile gönderiyordum. Farmasinin kargolarını gönderiyordum ama son zamanlarda P T T'de farmasinin kargosunu kabul etmedi. Etmeme sebebi ise e, içerisinde sıvı ürünlerin olması. Eskiden böyle bir problem yapmıyorlardı. Şimdi e, Azerbaycan'da kargo şirketleri var. Şimdi Bakü'ye kan-, kargo gönderdiniz mi diye bir soru gelmiş. Evet arkadaşlar, P T T vasıtasıyla gönderebilirsiniz ama bazı şeyleri kabul etmiyorlar. Örneğin sıvı gibi şeyleri, parfümdür. E, onları artık kabul etmiyorlar. En son gönderdiğimde bana o şekilde söylendi. Videonu nasıl düzenliyorsun diye bir soru gelmiş. Premiere Pro C C ile ben düzenliyorum. Ee, ücretli bir program arkadaşlar. Ee, öğrenmesini ise nasıl yaptım derseniz de YouTube'da bir sürü videolar var bununla alakalı. Ee, izleyip bakabilirsiniz. Öğretmenlik yaptınız mı diye bir soru gelmiş. Evet arkadaşlar, öğrenciyken e, öğretmenlik yaptım. Çocuğum için eşimin yaptıklarına dayanmam mı gerekiyor diye bir soru gelmiş. Şimdi çocuğum için eşimin yaptıklarına katlanmam mı gerekiyor diye bir soru gelmiş. Siz ne yapardınız diye. Ben katlanmazdım arkadaşlar. Evet, eğer katlanılabilecek bir şeyse katlanın. Yani öyle basit bir şeylerse, ama tahminim bunu soran kişi e, basit bir şey olmadığı için sormuş. Ben olsam katlanmazdım. Yani şu anki aklımla katlanmazdım.